Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere cambar büyüsünün bozulması için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız kağıtta aşağıda isim, doğum tarihi ve anne isimleri yazıyor. Oraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuza ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün o olumsuz büyü bozulacaktır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalına gelen kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Ücretsiz bakımdan faydalanmak isteyen kardeşlerim beni Ercüment Hocam Instagram kanalında ziyaret edip hocam ben de size ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum demesi yeterlidir mesajla. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlemde size olumsuzluk getiren kişilerin saf dışı bırakılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu yaptığımız işlem size gelebilecek olan kişilerden zararları önler ve bu kişileri sizden uzaklaştırır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıtı toprağa gömüyorsunuz. Tabii bunu nasıl yapacaksınız? Önce ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yapmadan önce beni WhatsApp üzerinden mesaj gönderin. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Önce bir yıldızname bakımınızı yapalım. Sorunun, problemin ne olduğunu bulalım. Ona göre yol alalım arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve gerekli olan bilgileri oradan benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.